Ee, bu üç çarpı üç videosu ama küp yok. Bir saniye. İşte küpümüz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte küp nasıl çözülür onu öğreneceğiz. Şimdilik ilk önce bunu, yani bu videoyu anlamanız için bir beyne bir de küpe gerekiyor. Bunu yani bunu zombiler izleyemez, anladın mı? Şimdi ilk önce hemen küpümüzü bozalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce kendinizi bir ortaya seçin. Ben mesela beyazı seçtim. Bunu istediğimiz renkten yapabiliriz. O yüzden dert değil. Şimdi bunu beyazdan bir artı yapmanız gerekiyor. Beyaza şöyle bir artı yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bakın artı oldu. Biz şu köşelere bakacağız. Mavi, mavi. Kırmızı, kırmızı. Bu oymuş. Bu uymuş mu? Yeşil, turuncu. Yeşil, turuncu. Şimdi bize çapraz gelmiş. Çapraz geldiği için de bir olan rengi arkamızda, diğerimizi de sağ elimizin arasında tut, sağ elimizin yanında tutuyoruz. Ve şu algoritmayı uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi turuncu, turuncu, mavi, mavi, kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil. Bunlar uydu. Ama bir şey daha var. Ben şimdi onu da yapacağım. Göz size göstermek için. Bir de şöyle gelebilirdi. Bir, bir bu uymuş turuncu. Bir kırmızı uymuş şu an. <coughs> Çapraz değiller. Karşılıklılar. İkisi de Karşılıklı. Bunu yapmak için ikisini, birisini sol elimizde, birisini sağ elimizin orada tutuyoruz. Önde ve arkada olmayan taraflar olacak. Ve yine aynı algoritmayı uyguluyoruz. <coughs> Bundan sonra bir de çevirin, yine bakın. Kırmızı kırmızı olmuş. Yeşil yeşil olmuş. Çapraz gelmiş bu sefer. Yine çapraz getirmeyi başardık. Şimdi şöyle yapıyoruz. Yine aynı algoritmayı uyguluyoruz. Sağ taraf alarak. Bunu da yaptıktan sonra bütün her tarafı oluyor. Şimdi bizim beyazın şu parçalarını yapmamız gerekecek. <clears throat> Bu parçaları yerine koymamız gerekiyor. Altta arıyoruz bu parçaları. Mesela burası beyaz, kırmızı, mavi ise buraya gelen parçanın renkleri de kırmızı, mavi, beyaz olacak. Bu parçayı aşağıda arayalım. Bu değil. <coughs> Bu. Bakın. Beyaz, mavi, kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızı. Bunu şu algoritmayla buraya oturtturacağız. Oturana kadar bu algoritmayı yapacağız. Oturacağı yerin altına alıyoruz ve sağ elimizle şu algoritmayı uyguluyoruz. <coughs> Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Gördüğünüz gibi uydu. Bakın beyaz, kırmızı, mavi. Diğer tarafa geçelim. <coughs> Burayı da aynı şekilde yapacağız. Beyaz, mavi, turuncu. Mesela bu renk aşağıda yok. Buraya saplanmış. Bunu aşağı soluyla çıkartalım. Sonra yine yerine getirin parçamızı. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol.
Evet, uydu. <clears throat> Şimdilikle beyaz, turuncu, yeşil. Beyaz, turuncu, yeşil. Getirdik alta. Aşağı sol yukarı sağıyla oturtuyoruz. Oturdu. Aynısını beyaz, yeşil, kırmızı parçaya da yapacağız. Beyaz, yeşil, kırmızı parça nerede? Burada. Altına getirdim. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı. Aşağı, sol, yukarı, sağ yaptım. Ve ilk katman bitti arkadaşlar. <clears throat> Buraya kadar geldiyseniz alkışlıyorum hepinizi. Şimdi ikinci katman, yani burası. <clears throat> Burayı da şöyle yapıyoruz. Bir, hani biz ikili parça aramıştık ya. Burada da üçlü arayacağız. Mavi, mavi, mavi. Üstüne kırmızı. Kırmızı hangi tarafta? <clears throat> Sol mu? Sağ mı? Sağ tarafta. Sağ taraftaysa şu algoritmayı uyguluyoruz. Bunlar üst üste olacak. Şu, şu algoritmayı uyguluyoruz. Küpümüzü çevirelim. Bu arada şunlar sarı. Ve uydu. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yine arayın. Çevirin. Turuncu, turuncu, turuncu. Üstte hangi renk? Mavi. <coughs> Mavi ne tarafta? Yeşil burada. Burada. Sağ tarafta. Sağ taraftaki algoritmayı uyguluyoruz.
Küpümüzü çevirelim. Böyle. Şimdi arkadaşlar hep evet, bu da sağ taraf. Ben size sol tarafı da göstereceğim. Yine sağ taraf gelmiş. Aynı algoritmayı uyguluyoruz. Şimdi ben size sol tarafı da yapacağım. Evet, bu sefer sol tarafa gelmiş. Şu algoritmayı uyguluyoruz. Sol taraf ise kırmızı sol. Küpümüzü çevirdik. Sağ tarafa eşleşecekse şunu da şöyle yaptıktan sonra küpü böyle çeviriyoruz. Ama sola eşleşecekse şunu yapıp sola doğru çevirip bitiriyoruz. Böyle. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben size bütün olasılıkları anlatacağım demiştim. Şimdi o olasılığı anlatacağım. <clears throat> İlk olasılığımız sarıda, hani şimdiki görevimiz sarıda artı yapmak. Sarıda artı yaparken ilk olasılıklarımız şu. Şöyle bir şekil çıkacak. Mesela şöyle. Onu bu taraf şu şekilde alın. Ve sonra şu algoritmayı uygulayın. Ama eğer şu parçaların hiçbiri yoksa direkt rastgele bir yerde şu algoritmayı uygulayın. Eğer varsa şu, şu, şu şekilde tutun ve şu algoritmayı uygulayın. Ön yüzey yüz seksen derece ve şunlar. Ön yüzeyi ters çevirin. Gördüğünüz gibi sarıdan bir çizgi oluştu. Bu çizgiyi şu şekil tutarak, yani yatay bir pozisyonda tutarak, şöyle değil de şöyle bir pozisyonda tutarak yine aynı algoritmayı uyguluyoruz. Ön yüzey yüz seksen derece.
Ön yüzeyi çevirin. Ve artı oldu arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncü parçayı yapacağız. Ortadaki. Bunun için arıyoruz yeşil parça. Bulduk. Burada da yeşil parça var. Burada da tamam. Bu olmuş hali. Ama ben size olmamış halini de göstermem lazım. Mesela arkadaşlar. Evet. <clears throat> Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ilk önce yeşile baktık. Çapraz gelmiş. Turuncu uyumuş. Yeşil de uyumuş. Yine sağ tarafı alarak şu algoritmayı uyguluyoruz. Arkadaşlar ben bir algoritma daha göstereceğim onu yapmak için. Bu algoritma da işe yarıyor. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Şu. Burada bunu yukarı çektikten sonra iki kere bunu sağa döndürüp beyazı yine eşleyebilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. E, zıt gelme olasılığı da vardı. Karşı taraflı. Onda da yine aynı algoritmayı uygulayıp çaprazı bulup çaprazı bulup aynı algoritmayı uyguluyorduk ve oluyordu. Şimdi küpümüzü neredeyse bitirdik. Sadece şu köşesi kaldı. Şuralar. Sıraları şöyle döndürdük mü, eşitledik mi yeter. Şimdi <clears throat> olmuş bir parça buluyoruz. Mesela sarı, yeşil, turuncu. Bu parça uymuş mu? Sarı, mavi, kırmızı uymamış. Sarı, turuncu, mavi. Yeşil, turuncu, sarı. Uymamış. Sarı, mavi, turuncu. Yeşil, mavi, turuncu. Uymamış. Burası kırmızı, pardon. Sarı, yeşil, turuncu. Sarı, yeşil, turuncu. Bu parça uymuş. Eğer size hiçbir parça uymadıysa rastgele bir köşeden şu algoritmayı uygulayın.
Bu algoritmayı bir köşe olana kadar uygulayacaksınız, köşesi olmayan hiç. Sonra bu köşeyi bulup devam edeceksiniz aynı algoritmayla. Ta ki hepsi yerine girene kadar. Şimdi bakalım. Mavi, yeşil, turuncu, mavi, yeşil, turuncu doğru. Bu zaten direkt uymuş. Yeşil, sarı, tu-, kırmızı, yeşil, sarı, kırmızı uymuş. Bu zaten uymuş. Şimdi <clears throat> size hiçbiri uymadıysa, yani sadece şu şekil uyduysa, yani renkleri şöyle tam uymadıysa hep aşağı sol yukarı sağ yapın. Şimdi bir parça alın. Olmamış bir parça. Yerine böyle girememiş bir parça. O parçaya aşağı sol yukarı sağ yapacağız. Sağ tarafta tutarak. <clears throat> Hemen gösteriyorum. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Uydu mu? Uydu. Küpü çevirin. Burası zaten uymuş. Bir daha çevir. Hep sağ, sol tarafa doğru, yani şöyle çeviriyoruz. Şimdi bunu da aynı algoritmayı uyguluyoruz. Ve şunu unutmayın. S-, mesela sağ yapıp çevirin. Sağ yapmadan çevirseniz olmaz. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Küpümüz bitti. Bunu yapabilenler çok çalışsınlar. Çünkü yakında S I F O P metodu gelecek. Ama O L L, P L L gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.